Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Uzun zamandır TYT paylaşımı yapmıyordum. Sizler için 5 tane güzel sorum var. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz Ortaçağ Avrupası ile ilgili birazcık yorum yapmamız lazım burada. Diyor ki durumları ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Bakalım. Ortaçağ Avrupa'sında bilimin kilise kontrolünde olması, her derebeyin bölgesinde ayrı kanunların olması, toprağın siyasi ve ekonomik güç olarak görülmesi. Ortaçağ dünyasında zenginliğin ölçütü topraktı değil mi? Biz bunu biliriz. Feodallerden çıkarabiliriz. Feodal ne demek? Toprak ağası demekti. Şimdi skolastik düşünce çağa egemendir. Skolastik düşünce ne demek? Dogmatik düşünce demektir. Dinin dışına çıkmayan düşünce demektir. İlk önce ne diyor? Bilim kilisenin kontrolündedir diyor. O yüzden bu durum yargıyı destekliyor. Tarıma dayalı bir ekonomik yapı söz konusudur. Toprak siyasi ve ekonomik güç olarak görülüyor. O yüzden bunu direkt olarak aldık. Merkezi otorite güçlü mü? Şimdi püf noktayı vereceğim sizlere. Feodaliteye dayalı siyasi bir yapı mevcuttur. Derebeylik ne demek? Feodaller demektir değil mi? Tamam. Kilise dönemin etkili kurumudur. Orta Çağ dünyasını şekillendirenler kilise ve papadır. Unutmayın. Şimdi değerli arkadaşlarım bakın şöyle bir püf nokta vereceğim sizlere. Eğer egemen olanlar feodalite ise merkezi krallıklar zayıftır. Ama eğer merkezi krallıklar güçlü ise feodaller zayıftır. Anlaştık mı? Tam tersi bir durumu düşüneceksiniz. Feodal güçlü ise merkezi otorite zayıf. Merkezi otorite güçlü ise feodal zayıf. Tamam. Haç seferlerinden sonra bunu göreceğiz. Gelelim diğer sorumuza şimdi. Abbasiler döneminde gelişmelerinden hangileri ülke sınırlarının genişlemesine bağlı olarak ortaya çıkan gelişmeler arasında gösterilebilir? Şöyle düşünün. Ülke sınırları genişledi. Biz neye ihtiyaç duyarız? Özellikle Hazreti Ömer döneminden sonra. Ya şu sınırlar genişledi diyelim. Yayılıyorsun. Neye ihtiyaç duyacaksın? Bakın şimdi. Demografik yapı çeşitliliği artacak mı? Artacak. Nüfus yapısı değişecek mi? Değişecek. Farklı kimlikler olacak mı? Olacak. Bunu bir al. Tamam. Osmanlı'nın içinde bulunduğu durumla karşılaştırabilirsiniz. Ülkenin büyük eyaletlere ayrılması. Eyalet ne demek? En büyük idari birim demektir. Sınırlar genişlerse eyaletlere de ayrılacak. Hazreti Ömer döneminde bunu görebilmekteyiz. Vergi gelirleri artacak mı? Artacak çünkü yeni toprak almışsın. Vergi alacaksın. Gayrimüslim ise cizye alacaksın. Müslüman ise öşür alacaksın. Tamam. Divan teşkilatının genişletilmesi. Divan ne demek? Meclis demektir. Sınırlar genişlerse meclis üyelerine ihtiyaç duyacak mısın? Duyacaksın. O yüzden cevabımız ne olacaktır canlarım? E şıkkı olacaktır. Her dördü. Gelelim diğer sorumuza.
Burada bilgi de var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ÖSYM her zaman yorum sormuyor. Sorum ne lan? Şimdi değerli arkadaşlarım. Kanuni döneminde Osmanlı Devleti ile Macaristan arasında yapılan 1526 Mohaç Meydan Muharebesi'nin gelişmelerinden hangilerinin ortam hazırladığı savunulabilir? Kanuni bu savaşı 2 saatte bitiriyor. Macarlar Avusturya'ya güveniyor. Tamam. Vergi vermiyor. Kanuni de diyor ki ayrıca onunla beraber Fransuva'nın annesi de yardım istiyor Kanuni'den. Dönemin güçlü devleti olunca işte öyle oluyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, Macaristan işin içinde varsa bilin ki Orta Avrupa artık sizin elinizdedir. O yüzden Avusturya ile sürekli savaşlar oluyordu. Bunu bir alalım. Yıllarca sürecek olan Avusturya-Osmanlı savaşları. Bakın birbirini tetikliyorlar. Ki zaten sonraki dönemde Osmanlı Viyana'yı kuşatacaktı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde hatta iki kez kuşatacak. İkinci Viyana kuşatmasında 4. Mehmet olacaktı. Osmanlı Devleti'nin cizye ve haraç gelirleri artmıştır. Mohaç Meydan Savaşı'ndan sonra Macaristan hakimiyet altına alındı. Ve Kanuni Sultan Süleyman Yanoş Hunyadi'yi tahta oturttu değerli arkadaşlarım. Tahta oturttuğu için Avusturya Kralı Ferdinand akrabalık bu bağının bulunduğunu ileri sürerek ne yaptı? Macarlar üzerine sefer düzenledi ama Kanuni Sultan Süleyman gözdağı veriyordu. Cizye ne demek? Gayrimüslimlerin askerlik yapmaları karşılığında alınan vergidir. Ya da baş vergisi diyebilirsiniz. Haraç ne demek? Gayrimüslimlerden alınan ürün vergisi demekti. Siz Macaristan'ı hakimiyet altına almışsanız gelirler artacak mı? Artacak. Cevabımız E şıkkı. Gelelim diğer sorumuza şimdi. 1774 yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan Küçük Kaynarca Antlaşması'nda yer alan maddelerinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Kırım bağımsız olacak, Rusya kapitülasyonlardan yararlanacak, Rusya Karadeniz'de donanma bulundurabilecek, Rus ticaret gemileri boğazlardan geçebilecektir. Oho. Şimdi önce bir biz yorum yapalım arkadaşlarım, sonra şıklara gidelim. Kırım bağımsız olacak. Osmanlı Devleti ilk defa tamamı Türk ve Müslüman olan bir bölgeyi kaybetti. Kırım coğrafi konum olarak nerede? Karadeniz'de değil mi? Karadeniz hakimiyeti sarsıldı mı? Sarsıldı. Bunu bir aldık. Rusya kapitülasyonlardan yararlanacak. Kapitülasyon ne demekti? Ticari, siyasi ve hukuki ayrıcalık demekti. Özellikle ekonomik alanda Ruslar güçlenecekti. Bu da gitti. Rusya Karadeniz'de donanma bulundurabilecek. Donanma ne lan? Donanma bulundurursa demek ki Ruslar yavaş yavaş geliyorlar. Sıcak denizlere doğru. En büyük emelleriydi. Şimdi ne yapalım? Şıklarımıza geçebiliriz. Karadeniz'in bir Türk denizi olma özelliği kaybolmuştur. Gitti mi? Gitti. Kırım gitti. Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakları zedelenmiş mi? Zedelenmiş. Kırım gitti.
Ve ayrıca kapitülasyonlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam biz bunu nereden çıkaracak? Bakın değerli arkadaşlarım. Nereden çıkaracağız değil mi? Kapitülasyon sadece ticaretle alakalı değildir. Bu işin içinde hukuk da var, siyaset de var. Unutmayın bunu. Fransa'ya verilen sürekli kapitülasyonlara göz atabilirsiniz. Anlaştık mı? O yüzden egemenlik hakları zedeleniyor. Çünkü bu antlaşmayla Ortodoksların koruyuculuğunu da üstlenecekti. Savaştan Osmanlı maliyesi olumsuz etkilenmiştir. Bunu da bulundurabiliriz. Ticaret gemileri de zaten boğazlardan geçebilecek. Rusya sıcak denizlere inme fırsatı yakalamıştır. Tamam. Kırım Rusya'nın egemenliğine girmiştir. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bu antlaşma ile Kırım bağımsız oldu değerli arkadaşlarım. Dini yönden halifeye bağlı kaldı. Kırım'ın sırasını bilmemiz lazım. İyice dinliyoruz. 1. Küçük Kaynarca Antlaşması. 2. Aynalı Kavak Tehkinnamesi. 3. Yaş Antlaşması değerli arkadaşlarım. Yani Yaş Antlaşması'yla Kırım Rusya'nın egemenliğine girecekti. Yani Ruslar Kırım'ı ilhak edeceklerdi. Anlaştık mı? Küçük Kaynarca ile değil. Çünkü Osmanlı ile Kırım arasında hala bağ var. Geldik diğer sorumuza. Bu durumun aşağıdakilerden hangisini kolaylaştıracağı savunulabilir? İkinci Balkan Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti Yunanistan ve Bulgaristan ile yaptığı antlaşmalarda. İlk öncüle baktığımızda Balkanlarda kalan Türklerin mülk edinmesi ve müftülerini seçmesi. Tamam, hakları korunuyor. İlk ve ortaokulda Türkçe eğitim görmelerinin sağlanması garanti altına alınmıştır. Milli benliklerini korusunlar diye. Şimdi İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra Bulgarlarla İstanbul, Yunanlılarla Atina Antlaşması imzalandı. En önemli etkenler ne olmuştu? Sınırlar ve azınlık hakları olmuştu. Şimdi A şıkkına baktığımızda Balkanlarda yaşayan Türklerin Anadolu'ya göç etmeleri. Bunu kolaylaştırmıyor değerli arkadaşlarım. Soru bize ne istiyor? Kolaylaştırıcı etken diyor değil mi? O yüzden bunu sen eleyeceksin. Kolaylaştırmadı. Birinci Balkan'dan sonra zaten yoğun göç hareketleri yaşanacaktı. İkinci Balkan'dan sonra Türkler azınlık durumuna gelecekti zaten. Türklerin kültürel özelliklerini kaybetmesi. Hayır, burada korunmaya çalışılmış. Değil mi? Tamam. Balkanlarda yeni etnik ve dinsel sorunların yaşanmasını. Hayır. Buradaki amaç neydi değerli arkadaşlarım? Sorunların önüne geçmekti. O yüzden ne diyorlar? Türklerin mülk edinmesi ve müftülerini seçmesi diyor değil mi? Ve Türkçe eğitim görmeleri. Tamam. Çünkü anlaşamazlarsa karışıklıklar çıkabilirdi. Şöyle yapayım. Balkan devletlerinin Türkiye'nin içlerine karışmasını. Böyle bir durum da yok. Çünkü Türkler burada haklarını korumak istiyorlar. Tamam. E şıkkı ne diyor? Balkanlarda yaşayan Türklerin dini ve milli benliklerini korumaları. Bakın ne diyor? Mülk edinmesini ve müftülerini seçmesi. Bir diğeri ise Türkçe eğitim. Bir tarafta din, diğer tarafta milli benlik. O yüzden cevabımız E şıkkıdır.
Umarım işinize yaramıştır canlarım. Sizinle biraz konuşacak olursak eğer ben denemeleri çıkarttım. SOS 1 ve SOS 2 olarak PDF olarak sizlere hazırlayacağım arkadaşlarım. PDF'i isteyenler bana Instagram hesabım veya Telegram hesabımdan ulaşabilirler. Ben onlara PDF göndereceğim. Soruları ben hazırladığım için maalesef ücretsiz değil değerli arkadaşlarım. Çünkü ÖSYM'ye uygun bir şekilde hazırladım. Zaten isteyen olursa bana ulaşacak ve sorulara bakabilecekler. Bunları söylemek istedim sizlere. Eminim ki işinize yarayacaktır. Umarım 5'te 5'te yapmışsınızdır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Bazen yorumlara yetişemiyorum yoğunluktan dolayı, o yüzden kusura bakmayın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle, paylaşımlar gelmeye devam edecek. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.